Bismillahirrahmanirrahim. Evet, baştaki R'miz güzel. Sonradaki de iyi gibi. Ve küçük bir iki dokunuşta düzelebilecek şeyler. Evet, gelelim B'ye. Evet, B'nin bu bitiminden bir çizgi çektiğimizde bu buraya gelmesi lazım. Şöyle bir çizgi olması lazım. Yani o yüzden demek ki bir yerlerde sorun var. Evet, bu eğimine aşağıya doğru biraz eğimli olması lazım. Şu son kısmında çok yukarıya çıkmışsınız. Bu dönüşte bir hata var. Y'nin başlangıcındaki şundaki gibi bir kavis olması lazım. Bu kavis görünmüyor burada. Evet, böyle. Yani düz değil. Düz bir hareketli yapmıyoruz burayı. Sonra bu ince bir şekilde bir tırnak bırakıyoruz aşağıya doğru. Bu tırnağın üzerine koyarak Y dişini yapıyoruz ki bu aradaki bağlantı zayıf çıkmasın diye. Bu iniş ve yukarıya dönüş, burayı üçe bölecek olursak bir birim aşağıya iniş, iki birim yukarıya çıkış şeklinde olması gerekiyor. İşler fena değil. S hareketleri tam belli olmasa da derinlikleri ve şeyi kurtarır. Evet, gelelim Ra'ya. Burada gene kalemimiz dik değil. Bakın şuranın inceliğine bakın. Buranın bu kadar ince olmaması lazım. Dik bir şekilde kalemi koyup aynı diklikle Ra'yı yapıyoruz. Sonra şimdi iki Ra'da da, şimdi bu Ra'ya şöyle dümdüz bir cetvelle çizgi çekerseniz dümdüz cetvelle bir yapılmış gibi bir görüntüsü var. Oysa ki bakın bundan ben bir öyle dümdüz çizgi çekeyim. Bakın buradan buradan böyle kavisler oluyor. Bu kavisleri algılamanız ve öyle yapmaya çalışmanız gerekiyor. Şuraya kadar vav'ın kuyruk kısmı iyi. Burası çok yukarıya dönük başlamışsınız. Sonraki kısmı da hatalı. Şurası iyiydi.
Evet, bir, bir tepe noktasından bahsettim. Geçen haftakinde de vardı. Sondakinde de burada da bu tepe noktasını çok öne almışsınız. Yani adeta bir duvara çarpmış ve önü düzlenmiş gibi bir harf görüntüsünde. Oysa ki böyle bir üçgen gibi olacak. Sadece bu iki nokta genişliğinde bir vav harfinin genişliği. Bu iki nokta tam bir noktanın ortasında değil, tepe noktası. Birazcık hafif önde olması gerekiyor. Sizinkiler çok önde. Özellikle sondaki dümdüz olmuş. Buraya kadarki gelişi bundan sonra çok savrulmuş. Bundan sonra birazcık daha erken içeriye doğru döndürerek vav kuyruğunu bitirmemiz gerekiyor. Evet, vav harfinin ölçülerinden bahsediyorum. Burası üç nokta olacak. Burası dört nokta olacak. Burası üç noktayı geçer. Çok açık sol kol. Şu dönüşte de şurada da bir sıkıntı var. Önünüzde Şevki Efendi'nin örneği mutlaka olsun. Her harfi yapmadan önce ona bakın. Bizim tariflerimiz sadece tarif etmek için, onlara benzetmek için neler yapabilirsiniz o. Bunlar en güzel harfi biz yaptık, bunları yapın diye yapmıyorum ben size bu derslerdekini. Önünüzde mutlaka Şevki Efendi'nin meşk murakkaı olmalı ve ona bakmalısınız. Dediğim gibi ben sadece ölçülerini tarif etmek için buralarda bunları yapıyorum. Evet, üç nokta dört nokta. Yani kaleminizde bunları ölçün. Ee, ölçtüğünüz zaman anlayacaksınız. Yani oranın üç noktayı geçtiğini. T, T şeye kadar Tuassir'de e, T ve oradan ayına geçişteki şu ara birazcık dar olmuş. Sonrasında ayının bakın yine satıra paralel bir çizgi çektiğimizde iki tarafının dengeli bir kavisinin olması gerektiğini anlatıyorum. Bu tarafa çok düşmüş. Bu taraf daha yukarıda. Buradaki dişleri iyi ama bakın burada aynı hata var.
Şöyle bir cetvel koyup cetvelle bir çizgi çekseniz R harfine tam paralel gidiyor. Bakın hiçbir yerde böyle bir kavis falan görmüyorsunuz. Niye? Çünkü çok sert yapmışsınız, bu bir. İkincisi buraların zayıf olduğunu söylüyorum. Buralar zayıf. Yani kalem burada dik bir açıyla gelmeli. Dik bir açıyla gelirse bu kadar zayıf çıkmaz. Buralarda kalemi elinizde yatırmayın ya da kağıdı elinizde yan tutuyorsanız öyle tutmayın. Evet, bunları tarif etmiştim başta. Bu ilk baştaki hareket hatalı, onu çok açık bir şekilde yapmışsınız. Sonrasında bu buradaki bu çıkıntı bu kadar fazla abartılı olmaz. Sonrasındaki ölçüleri iyi ama burası gene zayıf. Bu sondaki gene zayıf. Yani buralar tam kalemle bunları yaparsanız buralar daha kalın çıkar. Daha kalın çıkması gerekir. Kalem açınıza dikkat edin. Evet, ilk baştaki tırnak böyle. Bir buçuk nokta bu tırnağın boyu da. Onların da ölçüsü var. Bunların hiçbirisi ölçüsüz değil. Hepsinin ölçüleri var ve dik bir şekilde. Yani böyle sağa doğru açılarak değil. Sonrasındaki hareketiniz doğru ama şu mimdeki bu çıkıntı bu kadar abartılı. Arka tarafa doğru böyle bir tuğ gibi çok fazla çıkmış, o kadar değil. Sonrasındaki geçiş mime iyi. Evet, şimdi ben bir tane çizgide benim yaptığım R harfine çekmek istiyorum. Hani tam böyle bir paralel bir çizgi çekelim şimdi. Burada şu içeriye doğru buralardan kavisleri görüyorsunuz. Yani dümdüz gitmiyor. Bakın buralara. Çok abartılı değil o kavisler ama böyle yanına bir çizgi çektiğinizde bu anlaşılır. Sizinkine de dediğim gibi şuradakine dümdüz bir çizgi çektim. Buradan buraya kadar neredeyse cetvelle çekilmiş gibi bir görüntüsü var. Buralardaki o hareketleri birazcık daha düzgün yapmaya çalışalım. B harfin ilk kısmı iyi ama bu dönüş çok yuvarlak. Birazcık daha büyütebilirsiniz. Bu birazcık daha uzun olur.
Bakın bu dönüş yuvarlak ve sert arası bir dönüş. Tam yuvarlak da değil, tam sert de değil. Şuraya kadar bir dağılan bir yumuşaklığı var. Evet. <clears throat> Şu harfin kalınlığı ile bu harfin kalınlığı hemen hemen birbirine yakın olmalı. Bu el, nesih elifi gibi kalından inceye doğru gelen bir elif olmuş. Hayrın lamı. Şöyle birazcık şu kavisler belli olsun. Şu dönüş böyle yuvarlak bir dönüş değil. O dönüş böyle köşeli. Böyle doksan derece ve köşeli bir dönüş. Böyle yuvarlatarak o dönüşü yapmıyoruz. Sonra üst kavis çok belli, belirsiz. Hiç eğim ve üstteki H'nın satıra çok paralel olmuş görünüyor. Burası bu kadar zayıf olmaz. Bakın şuranın kalınlığına da dikkat edin. Evet, bundan sonraki R harfi de böyle. Böyle bir çizgi çektiğinizde burası bir nokta, burası bir nokta olması lazım. Burası fazla uzun. Tuassir'de böyle bir çizgi çektiğinizde bu uzunluğun altı nokta olması lazım. Burası bir nokta, burası bir nokta. Yessir'de gene aynı. Bakın buralar çok büyük. Bir noktayı çok geçer buralar. Vav'ın kuyruk kısmı, işte Ra'nın kuyruk kısmı istediğimiz bu. Tam böyle olacak. Bu ideal olmuş. Bu kadar. Ama bunun da baş kısmında dediğim gibi o tepe noktasını çok öne alma problemi var. Onu bir önceki vav'da da gösterdim. Buradaki tepe noktasını o kadar öne almayın. Evet, vav'ın buradaki kuyruğu en güzeli o olmuş. Ve bihi de gene bakın bu da önemli bir harftir. Burayı çok böyle geçiştirerek yapmaya çalışmayın. Burası çok, birçok yerde bunu kullanacağız çünkü ileride. Şu başlangıç hareketine bir dikkat edin. Bakın bu kadar uzun bir geçiş yok orada.
Ve şurayı tam bir daire şeklinde olması gerekiyor. Ve şu başlangıçtaki o hareket, ona da dikkat edin. Evet, tekrar çalışalım. Allah'a emanet olun.